Merhaba arkadaşlar, Aşkların Rüzgarı kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Uzun süredir İtalya'da yaşayan, ülkenin pek çok projelerine imza atan Can Yaman, Roma ve Palermo'da çekilecek olan yeni dizi projesinde için bir süre Palermo'da bulundu.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
İtalyanca zaten çok iyi konuşan Can Yaman, çekimler başlamadan önce dili daha da iyi hakim olabilmek için İtalyanca dersler aldı.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Oyuncu İtalyan hayranlarına da merakla beklediği dizilerin çekimlerine başladığını anlattı.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Ünlü oyuncu başarılı olmak için çok çalışıyor.
I get lost in the words I say.
Emeklerinin karşılığını alan ve İtalyanların gönlünü taht kuran oyuncu ilgili İtalyan televizyonlarında övgü dolu yorumlar yapılıyor.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Hoşça kalın.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah.